Herkese merhaba, Görkem Hınçer'in hazırlayıp her pazartesi YouTube'da yayınladığı Haftalık Siber Güvenlik Bülteni'ndeki öne çıkan başlıkları konuştuğumuz sohbetimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine gündemde olan siber güvenlik olaylarına ve trendlere şöyle bir yakından bakacağız. Yani bu işler bizi, sizi, şirketleri, hatta koskoca kurumları nasıl etkiliyor anlamaya çalışalım diyoruz.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar da zaten bu farklı farklı köşeleri aydınlatıyor.
Amacımız da aslında bu tehditleri biraz daha net görmek ve hani savunma tarafında neler oluyor, neler bitiyor, bazen neden işler yolunda gitmiyor onu ortaya koymak.
Bu arada Görkem Hınçer'in YouTube kanalını da hatırlatalım. Kaçıranlar varsa bir baksınlar, abone olmayı, beğenmeyi unutmasınlar diyelim.
Kesinlikle bizden söylemesi.
Bugün konuşacağımız konular da epey çeşitli. İşte havalimanlarını kilitleyen saldırılar var. Sonra kişisel cihazlarımızdaki o sinsi tehlikeler, yani tarayıcı eklentileri falan.
Hı hı.
Finans dünyasındaki yeni düzenlemeler, MASAK mesela. Bir de iyi haberler var, NASA'da açık bulan genç bir yetenek.
Evet, o çok ilginçti.
Ve tabii şu meşhur soru, bu kadar yatırım yapılıyor da neden hala veri kaybediyoruz? Yani bayağı geniş bir çerçeve.
O zaman hiç vakit kaybetmeyelim, şu havalimanı kaosuyla başlayalım. Çok taze bir örnek, siber saldırıların hayatı nasıl durdurabildiğine dair. Ne yaşandı tam olarak orada?
Orada olan şey şu, Collins Aerospace diye bir firma var. Havalimanlarında kullanılan check-in ve biniş sistemlerini sağlıyor. Muse diye bir sistem.
Tamam.
İşte bu Muse sistemine bir siber saldırı oldu ve bu saldırı Londra, Brüksel, Berlin gibi Avrupa'nın çok önemli büyük havalimanlarını vurdu.
Eyvah.
Sistemler çökünce tabii anında kaos. Uçuşlar ertelendi, iptal edildi, check-in yapılamadı, kuyruklar, tahmin edersiniz.
Tam bir kabus yani.
Kesinlikle. Hatta durum o kadar ciddiydi ki Avrupa hava trafiğini denetleyen Eurocontrol, Brüksel'de Cuma'dan pazara uçuşların yarısının iptal edilmesini istedi. Bu olay şunu çok net gösteriyor aslında. Ne kadar kritik bir altyapı, tek bir teknoloji sağlayıcısına nasıl bu kadar bağımlı olabiliyor?
Tek bir nokta yani.
Aynen, tek bir nokta vurulunca her şey durabiliyor. Saldırı cuma gecesi oldu, sonrasında da işleri biraz olsun yürütmek için bildiğimiz eski yöntemlere, yani manuel, kağıtla kalemle işlemlere dönmek zorunda kaldılar.
Peki kaynaklarda bir de şeyden bahsediyor. Bu olayın hemen öncesinde Rusya'daki St. Petersburg Havalimanı sitesi hacklenmiş. Zamanlama ilginç bir bağlantı olabilir mi acaba?
Evet, kaynaklar bu zamanlamaya dikkat çekiyor, doğru. Ama hani kesin kanıtlanmış bir bağlantı var mı diye sorarsanız o konuda net bir bilgi yok.
Anladım.
Ama bağlantı olsun ya da olmasın, bu tür olaylar bize hep şunu hatırlatıyor. Kritik altyapılarımız ne kadar hassas.
Bir yerdeki sorun domino taşı gibi her şeyi etkileyebiliyor.
Çok endişe verici gerçekten. Peki altyapılardan kişisel güvenliğimize geçelim biraz da. Orada da durum pek iç açıcı değil galiba. Free VPN One diye bir Chrome eklentisi haberi var ki okuyunca insanın tüyleri diken diken oluyor.
Hı.
100 binden fazla kullanıcısı varmış. Hatta Chrome mağazasında öne çıkanlarda falan gösterilmiş. Ama meğer gizlice kullanıcıları gözetliyormuş. Bu nasıl ortaya çıktı?
Bu Koi Security adında bir siber güvenlik firmasının detaylı bir araştırmasıyla ortaya çıkıyor. Raporlarında belgeleriyle sunmuşlar.
Ne yapmış tam olarak?
Eklenti, siz tarayıcıda gezinirken gizlice ekran görüntülerinizi alıp bunları kendi sunucularına gönderiyormuş.
Aman Allah'ım.
Profesör Doktor Ali Murat Kırık da bu konuya değinmiş. Özellikle Türkiye'de hani ücretsiz kolay VPN arayanlar arasında bayağı popüler olduğunu söylüyor.
Ücretsiz olunca tabii cazip geliyor insanlara.
Maalesef öyle. Ama bu tür olaylar ilk değil. Daha önce de hatırlarsınız, reklam engelleyici sandığımız ya da çeviri yapan masum görünümlü eklentilerin veri topladığı ortaya çıkmıştı.
Peki bu nasıl mümkün oluyor? Yani Chrome, Google buna nasıl izin veriyor?
İşin ilginç yanı, Chrome'un kendi izin sistemi buna olanak tanıyor. Çünkü siz eklentiyi kurarken şu izinleri istiyorum diyor, siz de genelde okumadan tamam diyorsunuz.
Evet, maalesef çoğumuz öyle yapıyoruz.
Google'ın yaklaşımı da genelde kullanıcı onay verdiyse bizlik bir durum yok şeklinde. Bu da tabii şu soruyu gündeme getiriyor. Platformun sorumluluğu nerede bitiyor, kullanıcınınki nerede başlıyor? O onay ne kadar bilinçli veriliyor?
Çok önemli bir soru bu. Peki sadece ekran görüntüsü mü alıyor? Riskler daha büyük olabilir mi?
Maalesef olabilir. Ekran görüntüsü sadece bir kısmı. Düşünün, hangi sitelere girdiğinizi anlık takip edebilir. Klavyede ne yazıyorsanız, şifreleriniz, kart bilgileriniz, özel mesajlarınız hepsini kaydedebilir.
İnanılmaz.
Kopyaladığınız verileri çalabilir, tarayıcıdaki çerezlerinizi, cookie, ele geçirip sizin adınıza e-postanıza, sosyal medya hesaplarınıza girebilir. Hatta Profesör Kırık'ın uyardığı gibi Google fotoğraflarda özel resimlerinize bakarken bile ekran görüntüsü alınabilir. Bu sadece para kaybı değil, çok ciddi bir mahremiyet ihlali.
Korkunç gerçekten. Ücretsiz bir VPN diye indiriyorsunuz ve başınıza bunlar geliyor. Peki bizler, yani sıradan kullanıcılar ne yapabiliriz? Nasıl korunacağız bu tuzaklardan?
Birkaç basit ama çok önemli adım var aslında. Birincisi, üşenmeyip arada bir tarayıcı ayarlarına girip şu eklentilere bir bakmak lazım. Hangi eklenti ne izin istiyor?
Kontrol etmek yani.
Aynen. Bu basit eklentinin benim tüm verilerimi okumasına gerek var mı diye sormak lazım. Mantıksız gelen bir izin varsa ya o izni kaldırın ya da eklentiyi silin gitsin. Özellikle kullanmadığınız, ne işe yaradığını unuttuğunuz eklentileri temizlemek şart.
Mantıklı.
İkincisi, güvenilir bir antivirüs, internet güvenliği yazılımı kullanmak faydalı. Bazıları bu eklentileri de tarayabiliyor. Üçüncüsü de genel dijital hijyen. Güçlü, farklı şifreler, iki faktörlü kimlik doğrulama, 2FA mutlaka açık olmalı. Bilinmeyen yerlerden bir şey indirmemek, tıklamamak.
Temel kurallar yani.
Evet. Ve VPN gibi araçları seçerken de çok dikkatli olmak lazım. Güvenilir markalara yönelmek, yorumları okumak, şeffaflık politikalarına bakmak önemli. Unutmayalım, bir şey bedavaysa ürün genellikle sizsinizdir. Bedelini verilerinizle ödersiniz.
Çok doğru. Bu kişisel güvenlik kısmı gerçekten ürkütücü. Peki işin diğer tarafı, yani bu tür suçlarla mücadele eden yetkililer ne yapıyor? Mesela Mali Suçları Araştırma Kurulu, yani MASAK'la ilgili bir gelişme var sanırım. Yetkileri arttırılıyormuş.
Evet, bu da önemli bir gelişme. Meclise yeni bir kanun teklifi sunuldu. Bu teklifle MASAK'a özellikle siber suçlarla bağlantılı mali suçlarla mücadelede daha fazla yetki verilmesi planlanıyor.
Ne gibi yetkiler bunlar?
Bunun bir amacı da Türkiye'nin üyesi olduğu FATF, yani mali eylem gücünün kriterlerine uyum sağlamak. Teklif yasalaşırsa MASAK, bankalar, kripto para platformları gibi finans kuruluşlarını daha sıkı denetleyebilecek. En çarpıcı olanı ise şu, şüpheli bir işlem tespit edildiğinde anında müdahale edebilecek.
Anında mı? Nasıl yani?
Şöyle düşünün, bir hesapta kaynağı belirsiz, kişinin normal gelirini aşan, ani yüksek para hareketleri görüldü. MASAK artık çok daha hızlı bir şekilde o hesabı izleyebilecek, bloke edebilecek, yani dondurabilecek, hatta mahkeme kararıyla paraya el koyabilecek.
Vay canına, bayağı etkili bir yetki.
Evet, bu aslında devletin artan siber dolandırıcılık ve kara para aklama olaylarına karşı daha proaktif, daha hızlı bir duruş sergileme niyetini gösteriyor.
Peki bu kadar yetki acaba hani özel hayatın gizliliği falan açısından bir endişe yaratır mı? O denge nasıl kurulacak?
Bu tür yetki artışlarında o tartışma hep olur, haklısınız. Ama buradaki temel amaç yasa dışı faaliyetleri, suç gelirlerini engellemek. Yani hedef dürüst vatandaş değil, suçlular. Uygulamada bu dengenin nasıl gözetileceği tabii ki önemli olacak.
Anlıyorum. Şimdi biraz da siber güvenliğin karanlık tarafından aydınlık tarafına geçelim mi? Yüzümüzü güldüren bir haber var. Zonguldak'taki üniversiteden genç bir öğrenci, Yusuf Nas, gitmiş NASA'da çok kritik bir açık bulmuş. Müthiş bir şey.
Kesinlikle müthiş. 22 yaşında bir bilgisayar mühendisliği öğrencisi ve bulduğu açık da öyle basit bir şey değil. Adı Zero Click Account Takeover.
Zero click, yani tıklama olmadan mı?
Aynen öyle. Saldırganın kurbanın hiçbir şeye tıklamasına gerek kalmadan sadece e-posta adresini bilerek hesabını tamamen ele geçirebilmesi demek.
Düşünün, sıfır etkileşimle hesap çalınıyor.
İnanılmaz tehlikeli.
Çok. Bu açık sayesinde NASA'nın etkinliklerine kaydolan insanların ev adresi, telefonu gibi hassas kişisel bilgilerine ulaşılabiliyormuş. Yusuf bunu Haziran'da fark ediyor ve hemen sorumlu davranıp NASA'ya bildiriyor.
Helal olsun.
Sadece bildirmekle kalmıyor, 3 ay boyunca NASA uzmanlarıyla beraber çalışıp açığın kapatılmasına yardım ediyor. Hatta NASA'nın ilk denemeleri tam başarılı olmayınca farklı yöntemler öneriyor.
Vay be.
Burada hem açığın kritikliğine hem de gencecik bir mühendisin bu yetkinliğine, sorumluluğuna şapka çıkarmak lazım. NASA da zaten teşekkür mektubu göndermiş, onur listesine eklemiş.
Haberde bunun Yusuf'un ilk bulduğu açık olmadığı da yazıyordu. Üniversite rektörü de genç yeteneklere destek vurgusu yapmış. Çok güzel bir hikaye gerçekten. Hem Yusuf için hem de diğer gençler için harika bir motivasyon.
Kesinlikle. Yusuf gibi beyaz şapkalı dediğimiz, yani bulduğu açığı kötüye kullanmak yerine bildirip sistemleri güçlendiren etik hackerlar tüm bu siber güvenlik dünyası için altın değerinde.
Peki, madem böyle kahramanlar var, MASAK gibi kurumlar önlem alıyor, şirketler sürekli yatırım yapıyor, neden hala bu kadar çok veri sızıntısı haberi duyuyoruz? Sanki yatırımlar artıyor ama veri kayıpları da artıyor gibi bir durum var. Fortinet ve Cybersecurity Insiders'ın yeni raporu tam da bu çelişkiyi işaret ediyor sanırım.
Evet, tam bir paradoks gibi görünüyor, değil mi? Raporun sonuçları gerçekten düşündürücü. Diyor ki kurumların %77'si, yani dörtte üçünden fazlası son 18 ayda içeriden kaynaklanan, yani kendi çalışanlarından kaynaklanan en az bir veri kaybı yaşamış.
%77, çok yüksek bir oran.
Hatta %58'i 6 veya daha fazla olay yaşamış. Yani dediğiniz gibi bütçeler artıyor ama sorun büyüyor. Peki neden? Raporun işaret ettiği ana sebep şu: çoğu kurum hala eski nesil veri kaybı önleme, yani DLP sistemlerine güveniyor.
DLP, yani verinin dışarı çıkmasını engelleyen sistemler mi?
Aynen öyle. Hassas verilerin, müşteri bilgisi, finansal veri, ticari sır gibi yetkisizce dışarı sızmasını engellemeye çalışıyor. Ama sorun şu, bu eski DLP'ler bugünün çalışma ortamı için tasarlanmamış.
Nasıl yani? Ne değişti ki?
Artık veriler sadece şirket sunucusunda değil, bulutta, SaaS uygulamalarında. Hani şu internetten kullandığımız Office 365, Salesforce gibi, hatta çalışanlar üretken yapay zeka kullanıyor.
Eski DLP'ler bu karmaşık ortamı tam göremiyor.
Kör noktalar var yani.
Çok fazla kör nokta var. Çalışan veriye nerede, nasıl dokunuyor tam bir görünürlük yok. Ve en önemlisi bir alarm geldiğinde bu dikkatsizlik mi, yanlış kişiye mail atmak gibi, yoksa kasıtlı hırsızlık mı bunu ayırt edecek bağlam bilgisi eksik. Kısacası eski DLP'ler yetersiz kalıyor.
Anladım. Eski silahlarla yeni savaşa girmiş gibi bir durum. Peki çözüm ne o zaman? Güvenlikçiler ne istiyor? Yeni nesil DLP nasıl olmalı?
Rapor ona da değiniyor. Güvenlik yöneticileri artık daha akıllı sistemler istiyor. Mesela %66'sı davranışsal analitik istiyor. Yani çalışanın normal davranışını öğrenip anormal bir şey olduğunda uyaran sistemler.
İlginç.
%61'i anlık ve tam görünürlük istiyor. Sistem kurulur kurulmaz. Özellikle şu yapay zeka ve SaaS platformlarının daha iyi denetlenmesini isteyenlerin oranı da %52. Yani işin püf noktası sadece para harcamak değil, doğru yere, akıllı çözümlere yatırım yapmak.
Yani sadece veri çıkmasın demek yetmiyor. Neden çıkıyor? Kim çıkarıyor? Risk ne? Onu anlamak lazım.
Tam olarak bu. Modern platformlar artık sadece uyarı vermemeli, bir risk hikayesi anlatmalı. Güvenlik ekibine neyin neden önemli olduğunu göstermeli.
Peki bu veri kayıplarının maliyeti ne kadar? Raporda bununla ilgili bir şey var mı? Eminim dudak uçuklatıcıdır.
Hem de nasıl? Rapor diyor ki en ciddi olaylarda kurumların %41'i 1 ila 10 milyon dolar arası kayıp yaşamış, %9'u ise 10 milyon doların üzerinde.
Milyonlarca dolar.
Ve bu sadece doğrudan finansal kayıp. %43'ü marka itibarım zedelendi diyor, %39'u operasyonel aksaklık yaşadım diyor. Düşünün bir ilaç firmasının formülünün çalınması ya da bir üretim şirketinin tasarımının sızması, yılların emeği, milyarlarca dolarlık potansiyel kayıp demek.
Korkunç boyutlarda gerçekten.
Çözüm olarak da rapor DLP'yi içeriden risk yönetimiyle birleştiren, yani hem veriyi hem de insan davranışını izleyen, uç noktadan buluta, yapay zekaya kadar her yeri gören, gerçek zamanlı, akıllı platformlara işaret ediyor. Fortinet'in yaklaşımı örnek gösterilmiş mesela. Yani olay sadece alarm almak değil, riski anlayıp yönetmek.
Çok teşekkürler bu detaylı bilgiler için. Şöyle bir toparlarsak, gördüğümüz gibi siber saldırılar hem daha karmaşık hale geliyor hem de hayatımızın her alanını, altyapıları, kişisel cihazlarımızı etkiliyor.
Hı.
Savunma tarafında da gelişmeler var tabii. Düzenlemeler yapılıyor, beyaz şapkalılar devrede ama eski yöntemler, eski araçlar artık pek yeterli gelmiyor gibi.
Maalesef öyle.
Peki buradan ne anlamalıyız? Sanırım hem bireylerin hem de kurumların sürekli tetikte olması, farkındalığı artırması ve daha akıllı, daha güncel güvenlik stratejileri benimsemesi Artık bir lüks değil, zorunluluk, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. Belki dinleyicilerimizin de üzerinde düşüneceği bir soruyla bitirelim. Bir yanda saldırganlar sürekli yeni açıklar, yeni yöntemler buluyor. Diğer yanda savunmacılar sürekli bir yama yapma, bir önlem alma telaşında. Bu bitmeyen bir yarış.
Evet, kedi fare oyunu gibi.
Aynen. Bir de Free VPN örneğindeki gibi kullanıcıların çoğu zaman neye onay verdiğini bilmemesi veya eski sistemlerin yetersizliği gibi faktörleri düşünelim. Tüm bunlar ışığında bizim güvendeyiz hissimiz ne kadar gerçek? Yoksa aslında sadece henüz en kolay hedef biz değiliz diye mi rahatız? Bu sürekli değişen ortamda yeterince güvende olmak diye bir şey var mı gerçekten? Yoksa asıl mesele riskleri kabul edip yönetmeyi öğrenmek mi? Belki de güvenlik dediğimiz şey varılacak bir liman değil de hiç bitmeyen bir yolculuktur. Ne dersiniz?